Tam olarak e, Gençlik Merkezi projesinde hangi hizmetler veriliyor?
Çok teşekkür ediyorum Melis Hanım. Biz özellikle bu bilgi evlerimizde çocuklara, gençlere ve kadınlara hitap edecek şekilde kullanıyoruz. Çocuklarımızın e, parklarında, bilgi evlerimizin parklarında istifade etmesi, e, bilgisayar laboratuvarında istifade etmesi, kütüphanesinde ders çalışmalarına yönelik e, bir e, alan oluşturmamız ve e, bilgi evlerimize ders çalışıp ciddi manada üniversiteyi, L G S'yi kazanan çocuklarımızla irtibatımızı hiç kesmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte her parkımızda bir spor alanları, gerek kapalı gerek açık spor alanlarımızı oluşturduk. Lale Vadimizde aynı şekilde, Göleti Parkımızda, Ahmet Hani Parkımızda bu anlamda çocuklarımızın sosyal yaşam alanlarını oluşturmak ve bununla birlikte yeni terminalımızın hemen arkasında bir spor, nizami spor kompleksimizi yaptık. Bilgi evlerimizin bahçelerinde çocuk oyun gruplarını oluşturduk. Dolayısıyla kötü alışkanlıklardan arınması, spora, oynamaya, zıplamaya, okumaya alan oluşturduk. Ee, bir de şu anda Millet Bahçemizin içerisindeki Millet Kıraathanemizi tefrişatını bitirdik ve uyumayan kütüphane olarak yirmi dört saat esasına dayalı, evinde kaloriferi yoktur, özel odası yoktur ama çocuk gelip ben saat sabah namazına kadar buradayım, ben sabaha kadar ders çalışıyorum e, demesi bizim de kendisine her türlü hizmeti, ikramı, çayını, çorbasını ikram etmek suretiyle Millet Kıraathanemizi uyumayan kütüphane olarak faaliyete sürdüreceğiz. Yine yeni yaptığımız Bursa Muş Kardeşlik Gençlik Merkezimizde hem yüzme havuzu hem üç farklı kütüphane. Bir tanesi sesten arındırılmış mütalaa merkezi.
Hı hı.
Bir tanesi müzakere için. Gençler gelip ders çalışıyoruz ama biz biraz sesli çalışıyoruz, müzakere ediyoruz. Öyle bir kütüphane. Bir tanesi ben geleceğim çalışacağım ama bilgisayar destekli kütüphanede çalışmam gerekiyor. Üç ayrı kütüphane oluşturduk. Üstünde de konferans salonunu yaptık. Bu konferans salonunda e, entelektüel buluşmaları, okur yazar buluşmaları e, bu gençlik merkezimizde inşallah e, ihya ettireceğiz. Yine e, sadece kadınlarımıza yönelik bir kadın kültür merkezimizi oluşturduk. E, bizim kendi ke, e, gelenek göreneklerimiz, kendi e, kültürümüze dair e, kadın kadına gelmek istiyor. Diyor ki çaycısı da kadın olsun, hizmetçisi de kadın olsun, biz de kadın olarak gelelim.
Hı hı.
Porsor Ana Kadın Kültür Merkezimizde bu minval üzerine çalışan, sadece kadınlara hitap eden bir kültür merkezi olarak işlevini görüyor.
Hı hı.
Diğer gençlik merkezlerimiz ve bilgi evlerimizde de kadınların ayrı, gençlerin ayrı, çocukların ayrı muhatapları vardır, ayrı alanları vardır. Onda da o şekilde faydalı işler yaptığını müşahede ediyoruz.